iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonu Süper Lig şampiyonu Galatasaray'la Türkiye Kupası sahibi Beşiktaş Süper Kupa finalinde karşı karşıya geldiler. Birçok ilkin yaşandığı maçı Kara Kartallar beş sıfır gibi farklı bir skorla kazanarak elli sekiz yıllık kupa tarihinin en farklı skorunu elde etmeyi başardılar. Ayrıca bir maçta en fazla gol atan takım olan Beşiktaşlıların yeni transferi Ciro Immobile'nin yirmi birinci saniyede attığı gol kupa tarihinin en erken golü oldu. Siyah beyazlıların on yedi yaşındaki genç oyuncusu Mustafa Erhan Hekimoğlu hem kupa tarihinde hem de derbiler tarihinde gol atan en genç oyuncu olmayı başardı. Bu maçın bir özelliği de kupa tarihinde en fazla karşı karşıya gelmiş iki takım olan Galatasaray ve Beşiktaş'ın dokuzuncu kez kozlarını paylaşmalarıydı. Şimdi biraz eskilere gidelim. Süper Kupa ilk olarak Cumhurbaşkanlığı adı altında bin dokuz yüz altmış altı yılında düzenlenmeye başlandı. Cumhurbaşkanlığı Kupası'nın siftahını lig şampiyonu Beşiktaş'la kupa sahibi Galatasaray yapacaklardı. Sezon sonunda oynanması planlanan maç ancak bir sonraki sezonun maçları başladıktan sonra oynanabiliyordu. Bir yandan lig, bir yandan Avrupa Kupası maçları başlamıştı bile. Son şampiyon Beşiktaş yeni sezona da bomba gibi girmiş. İzmirspor'u dört sıfır, Ankara Demir'i de beş bir yenerek maç öncesi moral depolamıştı. Siyah beyazlılar bu maçtan sonra ligde Ankara Gücü'yle oynayacak. Ardından da Amsterdam Olimpiyat Stadı'nda Ajax'la Şampiyon Kulüpler Kupası birinci turunda karşı karşıya geleceklerdi. Galatasaray ise Kupa Galipleri Kupası'nda eşleştiği Rapid Wien'e dört sıfır ve beş üçlük skorlarla yenilmiş ve kupaya veda etmişti. Ligde de önce Hacettepe ile bir bir berabere kalmış. Ardından da Ali Sami Yen'de seksen yedinci dakikaya üç bir önde girmesine rağmen iki dakikada yediği iki golle Gençler Birliği karşısında üç üç beraberlikle sahadan ayrılarak moralleri alt üst olmuştu. Kısacası Beşiktaş maç öncesinde kupanın ağır favorisiydi. Fakat Ankara on dokuz Mayıs stadında başlama vuruşu yapıldıktan sonra kazın ayağının hiç de öyle olmadığı kolayca anlaşılıyordu. Özellikle kaleci Sabri Dino ve Beşiktaş'ın geri dörtlüsünde yer alan Yugoslav Kaliça'nın aksak oyunları siyah beyazlıların yüreğini sürekli ağızlarına getiriyordu. Burada Kaliça'ya ufak bir parantez açmakta fayda var. O gün Beşiktaş forması giyen Yugoslav oyuncu aynı zamanda Türk futbolunda yaşanacak olan Yugoslav akınının da ilk temsilcisiydi. Maçın on birinci dakikasında Turan, iki dakika sonra ise Ayhan'ın attığı gollerle adeta maç başlamadan biter. Karşılaşmanın ardından Cumhurbaşkanı Cevdet Sunay'ın sahaya inerek kupayı Galatasaray kaptanı Metin Oktay'a vermesi o günlerde oldukça tartışılır. Çünkü bu tarz organizasyonlarda kupayı kazanan takımın şeref tribününe çıkması ve kupanın orada takdim edilmesi gerektiği yazılıp çizilir. Neyse ki bu hata bir daha tekrarlanmaz. bin dokuz yüz seksen bir bin dokuz yüz seksen iki sezonunda Beşiktaş lig şampiyonu, Galatasaray ise kupa sahibi olarak Cumhurbaşkanlığı Kupası'nda ikinci kez karşı karşıya gelirler. yirmi bin kişinin izlediği maçta Seydiç uzaktan sert bir şutla, Hoçiç ise kafayla Rasim Kara'yı avlar ve kupa Galatasaray kaptanı Fatih Terim'in ellerinde yükselir. doksan doksan bir sezonunda Beşiktaş ve Galatasaray üçüncü kez Cumhurbaşkanlığı Kupası'nda karşı karşıya gelirler. Türkiye'de iki televizyonun aynı anda canlı olarak yayınladığı ilk futbol maçında Rumen oyuncu Koseçki kupayı Galatasaray'a getirecek tek gol atar. Kupa son resmi maçını oynayan Galatasaray kaptanı Cüneyt Tanman'ın elinde yükselir.
bin dokuz yüz doksan iki bin dokuz yüz doksan üç sezonunda Galatasaray hem lig şampiyonu hem de kupa sahibi olduğu için statü gereği lig ikincisi olan Beşiktaş'la bir kere daha Cumhurbaşkanlığında kozlarını paylaşır. Beşiktaş'ın kadro dışı bıraktığı Feyyaz ve Metin'i aradığı maçın daha birinci dakikasında Mustafa, altmış dördüncü dakikasında ise Hakan'ın attığı gollerle Galatasaray bir kere daha kupaya uzanır. bin dokuz yüz doksan üç bin dokuz yüz doksan dört sezonunda oynanan Cumhurbaşkanlığı Kupası maçının ikinci dakikasında Suat'ın attığı gole önce Feyyaz, sonra Metin, son olarak da Sergen cevap verir ve kupa Beşiktaş kaptanı Rıza Çalımbay'ın ellerinde yükselir. Bu karşılaşmada Feyyaz'ın attığı gol aynı zamanda Beşiktaş formasıyla attığı son goldür. bin dokuz yüz doksan sekizde Cumhurbaşkanlığı Kupası son kez düzenlenir. Amokachi Beşiktaş'ı öne geçirir. Mehmet Gönül Açar dengeyi sağlar. Maçın uzatma dakikalarında ise genç Nihat Kahveci'nin attığı golle Beşiktaş bir kere daha kupayı kazanır. Maçın en ilginç olayı ise otuzuncu dakikada Galatasaray savunmasını uzaklaştırmak istediği topun şeref tribününde oturan Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel ve eşi Nazmiye Demirel'e çarpmasının son anda korumalar tarafından önlenmesidir. iki bin altı yılında Süper Kupa adıyla düzenlenen ilk maçta da Galatasaray ve Beşiktaş sahadadır. Frankfurt'taki maçın altmışıncı dakikasında Koray Avcı'nın hazırladığı pozisyonda Nobre temiz bir vuruşla kupayı Beşiktaş'a getirir. iki bin on altıda Konya'da oynanan maçın normal süresi golsüz beraberlikle tamamlanır. Uzatma dakikasında önce Galatasaray Hakan Baltay'la öne geçer. Beşiktaş buna Seju'nun kendi kalesine attığı golle cevap verir ve maç penaltılara kalır. Penaltı atışları sonucunda gülen taraf Galatasaray olur. Bakalım kupada en fazla karşı karşıya gelen Galatasaray ve Beşiktaş'ın bir sonraki randevusu ne zaman olacak? Daha fazla içerik için abone olup bildirimleri açmayı, ayrıca videoyu beğenmeyi ve bahsettiğim maçlarla ilgili anılarınızı ya da aklınıza gelenleri yorumlarda paylaşmayı unutmayın lütfen.